Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel çift yönlü modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şu şekilde iki tarafı da aynı şekilde olan bir model. Şöyle kabarık duran, yapımı da oldukça zevkli bir model. Yani çift yönlü bir model. Bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında da kullanabileceğiniz, hırka yapımında da kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model aslında bu modelim. Bu model 4 ve 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 4 ve 4'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra modelinize başlayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. 4 ve 4'ün katları demiştim. 4 model olarak göstereceğim. 16 ilmek, 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde 18 ilmek atarak örgüme başlayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ve 18. 18 tane ilmeğimi attıktan sonra buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum ve modelime hemen başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 düz ör, 1 ters örüyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. 3 düz örüyorum. 1, 2, 3, 1 ters. 3 düz, 3, 1 ters. Son kez 3 düz, 1 ters. Sizler de dilediğiniz büyüklükte ilmeklerinizi attıktan sonra bu şekilde sıra sonuna kadar başlayabilirsiniz. 3 düz 1 ters olana kadar olacak şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Dönüyoruz. Kenardaki ilmeğimi örüyorum.
Burada bir tane düzüm var. Düzümü örüyorum. Hemen düzümün yanındaki tersimi de düz olarak örüyorum. Daha sonra burada bir tane tersimi örüyorum. Düzümün yanında iki tane tersim var. 3 tane düz örüyorum. Bir tane ters. 3 düz. Kenarlarda iki tane düzümü ördükten sonra bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters, kenarda da iki tane düz. Dönüyorum. Aynı şekilde modelimi uygulamaya devam ediyorum. Burası tekrar örgümün birinci sırası, yani modelim iki sıradan oluşuyor. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Birinci sırada hep aynı şekilde kuruyoruz. İkinci sırayı da aynı şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamadan modelinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde kenardaki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra 3 düz örüyorum. Bir ters. 3 düz, 2, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki düzümü örüyorum. Hemen düzümün yanındaki tersimi de düz ördüm. Daha sonra ne yapıyorum? Bir ters örüyorum. 3 düz. Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz. Bir ters. Kenardakileri de düz olarak örüyorum. Arka sıraya geldiğimizde karıştırmamak açısından şu şekilde de düşünebilirsiniz. Arka sırada burada 3 tane tersim oluyor. Bu kenarlarda karıştırmamanız açısından 3 tane tersimin ortasındakini ters örüyorum. Diğer iki yanlardakilerini düz örüyorum. Yani şu düzümün yanındaki iki tane tersimi düz olarak örüyorum ikinci sıramda. Bu şekilde ayarladığınızda hiçbir karışıklık olmadan modelinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Modelim hep bu şekilde 4 ilmek ve 2 sıradan oluşan çok güzel bir model. Şu şekilde ilerlemiş şeklini göstereyim. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.